Alo.
Abi acele etmesin abi.
Ha ha.
Dolayısıyla aynı kıyafetle devam etsin abi.
Okey, tamam. Aynı eskisi gibi yani.
Yani karşı taraf eski
Alo.
eski yaşantısını aynı şekilde devam ettirsin abi.
Tamam, okey. Şimdi arıyoruz.
Tamam abi. Ama yani mevcut yaşantısından kastım da abi yani kıyafetine devam edecek. Bir de böyle hani çok derinleşme, buğutlaşma meselesi. Ya normal eskiden neyse o yani.
Tamam. Yani fiziki olarak yani şey olarak eski haliyle.
O ayrı.
Ha.
O ayrı. Yani o
Alo.
mevcut eski hal devam edecek.
Tamam. Mevcut eski hali devam edecek abi.
Evet abi.
Tamam, okey.
Ve dua da buyurdular abi.
Tamam inşallah. Tamam.
Tamam, size de tabi vesile, siz de duayı kaptınız abi tabi.
Allah razı olsun ya. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ha,
Yalnız bu Cemal abi işini bizim, ben dedim bayramdan sonra başlatacağız. Onu hemen daha başlatma boynumuzun borcu abi.
Tamam. Bir de bu o işi de tetiklemiş oldu. Yani iyi oldu.
Tabi,
Hem de samimiyet oldu.
tabi.
Hanım arayıp da hani şimdi bir daha sorması biliyor musun?
Kesin.
İyi oldu yani. Kendi aradı bir de.
Çok güzel.
Yani dün mesela hoca heyecanlandı. Şimdi biraz önce arayıp da hani böyle hassasiyet olunca tamam. Ben şimdi hem hanımın üzerinden gideriz hem ona göre şey yaparız.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi. Allah kolaylık versin.
Hadi.
Kolay gelsin.